Merhaba, DW Haber'e hoş geldiniz. Et ve Süt Kurumu ete %48 zam yaptı. Vatandaşlar tepkili, üretici ve esnafa göre ise zamda geç bile kalındı. Zam gelen bir başka ürün de şeker. Türkşeker'in yaptığı zamların hem raftaki şekere hem de şekerli gıda ürünlerine yansıması bekleniyor. Uzmanlar şekerdeki zamlarda özelleştirmenin payı olduğu görüşünde. Adalet ve Kalkınma Partisi kadına yönelik şiddeti ceza artırımı ve tutuklama yoluyla önlemeyi hedeflediği yasa teklifini meclise sundu. Kadın örgütleri ve hukukçular cezaları artırmanın çözüm olmayacağını düşünüyor. Ve Dünya Hava Kirliliği raporu açıklandı. Türkiye'de hava kirliliğinin en fazla olduğu kentler Iğdır ve Düzce. Et ve Süt Kurumu ete yaklaşık %48 oranında zam yaptı. Zam üretici ve esnafı sevindirdi, tüketiciyi ise üzdü. Yeni zamlarla birlikte çoğu haneye çok daha az et girecek. Kırmızı et üreticileriyle kasaplarsa zammı geç kalınmış bir karar diye yorumluyor.
Et ve Süt Kurumu ESK et satış fiyatlarında %48 oranında artışa gitti. Zamla birlikte kilogramı 62,5 TL olan dana kuşbaşının fiyatı 92 TL'ye, 1 kilogram kıymanın fiyatı da 83 TL'ye yükseldi. %48'lik zamma vatandaş tepki gösterirken kırmızı et üreticileri olumlu karşılıyor ve uzun süredir bu zammı beklediklerini söylüyor. Et ve Süt Kurumu piyasanın yalnızca %2'sini elinde bulundursa da kurumun uyguladığı fiyat politikası serbest piyasada da belirleyici oluyor. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Merkez Birliği Başkanı Bülent Tunç, Et ve Süt Kurumu ile serbest piyasa arasında ortaya çıkan fiyat farkının büyük olduğuna dikkat çekiyor ve lokanta sahiplerinin bile ESK'dan et almak için kuyruğa girdiğini söylüyor. Et fiyatlarındaki artış yem, elektrik ve akaryakıt fiyatlarındaki artışla bağlantılı. Türkiye Yem Sanayicileri Birliği Başkanı Ülkü Karakuş, hayvancılıkta üretim giderlerinin %70'ini yem maliyetlerinin oluşturduğunu belirtiyor ve maliyet artışlarına dikkat çekiyor.
Şimdi biz yem sektörü olarak yılbaşından bu yana özellikle yem ham maddelerinin Rusya ve Ukrayna krizine bağlı olduğu bir piyasa düzeninde yüksek maliyetlerle ham madde alabiliyoruz. Dolayısıyla bunları da yemdeki fiyat artışları olarak üreticilerimize yansıtıyoruz.
Karakuş, yüksek yem ham maddesi maliyetlerinden kaynaklanan üretim maliyetlerinin üreticiyi zorladığını da vurguluyor.
Biz 1 Ocak 2022'den 15 Mart 2022'ye kadarlık süre içerisinde yem ham madde maliyetlerimizin %50'nin üzerinde arttığını, dövizin %24 civarında arttığını Gördüğümüz için bu maliyetlerin karşılanması zarureti vardır.
Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Fazlı Yalçındağ ise Et ve Süt Kurumu ESK'nın zammının geç kalınmış bir karar olduğu görüşünde ve kurumun zarar ettiğini hatırlatıyor. ESK aşağı yukarı 1 kilogramda 20 TL zarar ediyor. Bu uygulama temelinden yanlış uygulama diye ekliyor. Üreticiler ve esnaf %48'lik zamma bu şekilde yaklaşırken vatandaş peş peşe gelen zamlardan şikayetçi.
Şimdi aldım ciğerciden. Ciğerciden et aldım. Dün dedi 45 lira. Şimdi gittim 50 lira dedi, zam geldi dedi. Bir gün, bir gün. Zam geldi dedi. 50 lira dedi. Ne olacak bu? Bu Türkiye'nin hali, bu halkın hali ne olacak böyle?
Lokanta işletmecisi Gizem Temizçoruh da artan maliyetlerden dert yanıyor.
Biz eskiden çok uygun fiyatlı bir lokanta olarak bilinirdik. Çorbalarımız, yani sulu yemeklerimiz hepsi uygun fiyatlıydı. Ama şimdi uygun fiyatlı diyemiyor insanlar. Çünkü öyle bir şey kalmadı artık. Artık normale döndük diyebiliriz. Hatta pahalıya doğru gidiyoruz. Gitmek zorundayız. Yani sadece yağ maliyetlerimiz bile inanılmaz arttı. Yani %100'lerin üzerinde zam oranları görmeye başladık son zamanlarda.
Esnaf et maliyetindeki artışı müşteriye yansıtmaktan başka çaremiz yok diyor.
Bize 1 kilo et şu an 100 lira fiyatı. Dana eti, biz sokum eti kullanıyoruz. Onu kavurduğumuz zaman bu et %45 fire veriyor. Yani ne demek? 10 kilo eti pişirdiğiniz zaman 5,5 kiloya düşüyor et. Yani böyle olduğu zaman da siz onun fiyatını iki katı olarak hesaplamanız lazım pişmiş faaliyetini. Çok yüksek rakamlara satmanız gerekiyor ki kurtarasınız yani.
Kasap Zeynal Özüner ise fiyat artışları nedeniyle vatandaşla karşı karşıya gelmekten dertli.
Müşterilere anlatmaktan artık bizim psikolojimiz bozuldu. Niye zamlandı, niye zam geldi, niye bu kadar oldu? Yani müşterilerin zaten her gün dert anlatıyor. Sabah akşama kadar sadece zam derdini anlatıyoruz. Başka da bir şey yok.
Özüner, Et ve Süt Kurumu'nun fiyatları ile ilgili olaraksa bu kadar ucuza nasıl satıyordu biz de şaşırıyorduk diye konuşuyor.
Şekere zam geldi. Türkşeker 50 kiloluk bir çuval şekeri 298 liradan satarken kooperatif ve özel şeker fabrikalarında çuvalı 700 ila 800 liraya kadar çıktı. Şekerin toptan fiyatındaki bu keskin yükseliş vatandaş için de zam habercisi. Hem raftaki şeker hem de şekerli gıda ürünlerinin fiyatı artacak.
Kamuya ait Türkşeker'in yılbaşında 5 lira 30 kuruştan sattığı 1 kilo toz şekerin fiyatı marketlerde 8 lira 70 kuruşa kadar çıktı. Özel fabrikaların sattığı şekerin kilosu markette 10 lirayı geçerken gıda toptancılarının şeker alım fiyatlarında da ciddi bir yükselme oldu.
Hafta sonu itibariyle toptancılara giden şeker fiyatları özel sektör fabrikalarında 640 lirayla 800 lira arasında 50 kiloluk fiyatlarda belirgin bir değişim oluştu. Bunun yansıması önümüzdeki günlerde şekerin raftaki fiyatına olacak.
CHP'li Ömer Fethi Gürer bu durumun şekerin ham madde olarak kullanıldığı gıda ürünlerinin fiyatlarına da yansıyacağını vurguluyor.
Şekerden mamul bütün ürünlerin fiyatları değişeceği için tüketici yalnızca şekerde değil, şekerden mamul ürünlerin tümünde de ciddi anlamda bir zam sanayiyle karşılaşacak.
Şeker fiyatlarındaki artışa karşı çözümse ithalatta aranıyor. Ticaret Bakanlığı'nın acil ithalat yetkisi alarak şekerde ithalatı gündeme aldığı iddia ediliyor. Kararda yurt dışında şeker fiyatlarının daha düşük olması etkili deniyor. Peki Türkiye'de fiyatlar neden artıyor? Şekerin kilo fiyatı 2021 yılı başında 5 lira 41 kuruştu. Fiyatlara Şubat ayına kadar yaklaşık %52 zam geldi. Türkiye genelinde şeker fiyatları son 5 yılda ise %100'e yakın artış gösterdi. Türkiye'de şeker arzının yeterli olduğunu söyleyen Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı Murat Kapıkıran'a göre bu durum özelleştirmeler sonrası fiyatta ikili bir yapı oluşmasından kaynaklanıyor.
2018'deki Türk Şeker'in özelleştirilmesi sürecinde 25 fabrikanın 10'u satıldı, 15 geriye fabrika kaldı. Ondan önce Türkiye şeker ihtiyacının %65'inden fazlasını karşılıyor idi ama şimdi %35'ine yaklaşık olarak indi. Bir de tüccarlara ve sanayiye genellikle şekeri satıyor. O satıştaki 50 kilogramlık çuval fiyatları 270 lirayken toptancılar bunu 700 liradan satabiliyorlar. Piyasada büyük bir kontrolsüzlük var.
Türkşeker, 2022-2023 üretim sezonu için şeker pancarı avans fiyatını ton başına 1100 TL'ye çıkarmıştı. Kapıkıran'a göre temel bir ihtiyaç maddesi olan şeker üretiminde kamunun denetimi ve etkinliği artırılmazsa zamlar devam edecek.
Elbette zamlar çözüme ulaşmadıkça devam edecektir yani. Özel sektörün piyasa hakimiyeti nedeniyle hem de Girdi maliyetlerinin ve dolayısıyla üretici fiyatlarının artması hem de aracıların artması dolayısıyla.
Ziraat Mühendisleri Odası'na göre Türkiye'de şeker fiyatları artarken üretim de azalıyor. Pancar ekim alanları 2002 yılında 3.7 milyon dekarken 2021'de 3.3 milyon dekara geriledi. 2002-2003 yılında 3982 ton olan şeker ithalatı 2019-2020 döneminde 70 kattan fazla artarak 283.662 tona çıktı.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldığı için eleştirilen Adalet ve Kalkınma Partisi meclise sunduğu teklifle kadına yönelik şiddeti ceza arttırımı ve tutuklama yoluyla önlemeyi hedefliyor. Söz konusu yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'nda görüşülüyor. Ancak kadın örgütleri ve uzmanlar cezaları arttırmanın çözüm olmayacağı görüşünde. Uygulamanın önemine dikkat çeken hukukçular özellikle önleyici tedbirlere işaret ediyor. Yasa teklifinin ayrıntıları var sırada.
AKP'nin kadına yönelik şiddete ceza artırımı öngören yasa teklifi iyi hal indirimini kaldırmıyor. Ancak hakimin takdiri indirim nedenleri yeniden düzenleniyor. Bu kapsamda failin pişmanlık içermeyen davranışları veya takım elbise giymesi, kravat takması indirim nedeni olarak kabul edilmeyecek. Teklifte kasten öldürme suçunun cezası ise müebbetten ağırlaştırılmış müebbete çıkarılacak. Kasten yaralama, tehdit, eziyet ve işkence suçunun alt sınırının da artırılması öngörülüyor. Emekli Ankara Aile Mahkemesi Hakimi Eray Karınca teklifi genel olarak olumlu bulsa da cezaların arttırılmasını eleştiriyor.
Buna çok sıcak bakamıyorum daha önce de. Cezayı ne kadar artırırsanız, yargılamayı yapan hakimde, ceza hakiminde, eğer eylem onun zihninde eylem ile ceza arasında dengesizlik söz konusu ise beraat ihtimalini artırırsanız, bunu uygulamadan gören, yaşayan birisi olarak söylüyorum.
Öte yandan kadına yönelik kasten yaralama suçu da katalog suçlar arasına alınarak tutuklama kararı verilmesinin önü açılacak. Teklif kabul edilirse ısrarlı takip suçu da ilk defa Türk Ceza Yasası'na girecek ve cezası 3 yıla kadar hapis olacak. Öte yandan teklif içerisinde kadın cinayetlerine sıkça uygulanan haksız tahrik indiriminin kapsamını daraltan bir düzenleme yer almıyor. Özellikle eşinin kendisini aldattığını öne süren kişilere uygulanan haksız tahrik indirimi uygulamaya devam edilecek.
Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı gönüllüsü avukat Özlem Özkan, teklifin kadın örgütleri dahil edilmeden tepeden inme şekilde hazırlandığını söyleyerek eleştiriyor.
Biliyoruz ki bu şekilde yapılmış yasa metinlerinin daha sonrasında hiçbir işe yaramadığını, uygulamada pek çok sorunların yine ortaya çıktığını, aslında yasal olarak var olan pek çok düzenlemenin uygulama aşamasında her zaman tıkandığını görebiliyoruz. Kaldı ki kadına yönelik şiddetle mücadelede önleyici tedbirlerin çok çok daha önemli olduğunu ve toplumsal cinsiyet eşitliğini hedefleyen bakış açının çok daha işe yarayabileceğini yıllardır söylüyoruz ve söylemeye devam ediyoruz.
Avukat Özkan, cezaların artırılmasının bir çözüm olmadığını da düşünüyor ve İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkıldığını da hatırlatıyor. Emekli hakim Eray Karınca ise sorunun kanunla çözülemeyeceğini düşünenlerden.
Bizim sorunumuz yasalarda değil, bizim sorunumuz zihniyette. Bizim sorunumuz ataerkil düşüncenin tüm hücrelerimize, toplumdaki tüm hücrelere, bireylere sinmiş olmasında, yargının da bundan nasibini sıkça almış olmasında. Yani eril cezasızlık diye bir şey var bizim yargımızda.
Bu teklifin sorunları ancak %10-15 oranında çözeceğini savunan Karınca, hakimlerin eğitim alması gerektiğini belirtiyor.
Davaların yarısı aslında aile hukukundan kaynaklanan ilişkilerin çözülememesinden dolayıdır. Öyleyse bizim yatırımımızı aile hukukuna ve kadın erkek ilişkilerine yapmamız lazım. Aile mahkemelerine yapılmayan yatırım kendisini zorunlu olarak ceza mahkemesi sayısını artırmakla yapılır.
Eray Karınca, kadına şiddetle mücadele konusunda Yargıtay'ın artık verdiği kararları gözden geçirmesi gerektiğini de söylüyor.
2021 Dünya Hava Kirliliği raporu açıklandı. Rapora göre Türkiye dünyanın en kirli hava sahasına sahip 46. ülke. Avrupa'nın en kirli havasına sahip 5 şehrinden ikisi de Türkiye'de yer alıyor. Bu iller Iğdır ve Düzce. Hava kirliliği neye göre ölçülüyor ve sağlığımız için içerdiği riskler neler? Uzmanlara sorduk.
İsviçre merkezli IQAir'ın hazırladığı 2021 Dünya Hava Kirliliği raporunun sonuçları açıklandı. 117 ülkede 6476 kenti büyüteç altına alan rapor, hava kalitesi izleme istasyonlarından alınan metreküp başına düşen ince parçacıklı madde yoğunluğu ölçümlerine dayanıyor. PM2.5 olarak ifade edilen havanın içerisinde bulunan ince parçacıklı madde kirliliği astım, felç, kalp ve akciğer hastalıklarına sebep olabiliyor ve her yıl milyonlarca insanın erken ölmesine neden oluyor.
Rapor, dünyadaki şehirlerin %97'sinin Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği hava kalitesi standartlarını karşılamadığını da ortaya koydu. Bunda tehlikeli parçacıkların kubik metrede 5 mikrogramı aşmaması baz alınıyor. Kirli hava insan sağlığı için büyük tehdit oluşturuyor.
Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün de dediği gibi aslında dünyanın pek çok ülkesinde hava kirliliği önemli bir sorun. Ve Dünya Sağlık Örgütü 2013 yılında dış ortam hava kirliliğinin aslında kansere neden olduğunu doğruladı. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Ajansı dış ortam hava kirliliğini kesin karsinojen ilan etti. Özellikle akciğer kanseri için bir neden olarak artık biz dış ortam hava kirliliğini kabul ettik, konuşuyoruz. Bunun dışında mesane kanseri ve meme kanserini arttırdığı yönünde önemli bilimsel çalışmalar var.
Profesör Varol'a göre kirli havadan anne karnındaki bebekler dahi etkileniyor. Türkiye'de hava kirliliğini önlemek için temiz hava eylem planları yapılıyor. Ancak bu planlar sorunun çözümünde yetersiz kalıyor.
Yani genel olarak yani ısınmadan, ulaşımdan ve sanayiden kaynaklı kirlilik dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi bizim için de büyük bir sorun ama bizdeki en büyük sıkıntı bunlarla mücadele etmek için en önemli araçlardan birisi olan temiz hava eylem planlarının aslında vitrini süsleyen bir doküman parçasından öteye gitmemesinden kaynaklanıyor biraz. 4 yıllık, 5 yıllık dönemleri kapsayan eylem planları yayınlanıyor, hazırlanıyor. Ama buradaki öneriler yani sorunu tanımlamaktan öteye gidemiyor. Tavsiye ve çözüm önerileri kirliliği azalmasına, limitlerin altına çekmesi için etkili bir araç olamıyor.
Rapor Türkiye için de çarpıcı sonuçlar içeriyor. Örneğin Iğdır Avrupa'nın en kirli birinci sıradaki şehri. Düzce Avrupa'nın en kirli 5 şehri arasında. Ankara ise dünyanın en kirli 54. başkenti.
Yani bizim pek Iğdır örneğinde olduğu gibi raporda ön plana çıkan veya Düzce örneğinde olduğu gibi limit değerlerin kat be kat üstünde olan bazı sıcak noktalarımız var. Bunun nedenleri hem antropojenik kaynaklı faaliyetlerden olduğu gibi bazı coğrafyalarımızın da talihsizliği mi diyelim, meteorolojik ve topografik nedenlerden dolayı yani yeryüzünde ortaya çıkan kirlilik yeri geliyor bir bölgede rüzgar hızı çok yüksek olmadığı için taşınamıyor veya taşınsa bile çevresi dağlarla kaplı olduğu için, bir ova içinde yer aldığı için kapalı kalıyor. Oradaki kirlilik değerleri yüksek gözüküyor.
Raporda 2021'de dünyanın en kirli ilk 5 ülkesi arasında sırasıyla Bangladeş, Çad, Pakistan, Tacikistan ve Hindistan yer aldı.
Böylece DW Haber'in sonuna geldik. Hatırlatalım, hem Ukrayna Savaşı hem de diğer konularla ilgili haber ve röportajlarımıza DW Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. Günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte YouTube ve Twitter canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.